Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Belçika Grand Prix ile myteam kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Belçika Grand Prix sıralama turlarından hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz. Ön kısımları gösterme gereği duymadım. myteam kariyerimizin 14. bölümünden kaldığımız yerden sıralama seanslarıyla devam ediyoruz. Bakalım sezonun ikinci yarısında bizi neler bekliyor olacak. Bakalım Belçika'da Spa-Francorchamps'ta neler yapacağız. Artık ilk turumuz için piste çıkmış bulunmaktayız. myteam kariyerimizin devamı için videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Evet, artık ilk turumuzdayız. Bakalım Spa-Francorchamps'a birkaç güncellememiz geldi. Bir aero, bir de şasi güncellemesi geldi. Tekrardan birkaç güncellemeyi koyduk. Motor kısmına güncellemeye getireceğiz. Zaten bildiğiniz üzere Monza ve ondan sonraki düzlük hızı gerektiren pistler var. Amerika, Meksika olsun. O yüzden düzlük hızına biraz yatırım yapmamız gerekiyordu. Onun için güncellemeler yaptık. Artık son sektöre doğru ilerliyoruz. Bakalım ilk zaman turumuz bize kaçıncı sıraya getirecek. Bu arada bugün bu videoyu güncellemenin gelmesini bekledikten sonra çektim. O yüzden bir günlük bir ara oldu arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Oyuna yeni bir güncelleme geldi bildiğiniz üzere. Oyun yavaşlatıldı. Birkaç değişiklik oldu. Ondan da bahsedeceğim video içerisinde. Ve ilk turumuzda Latifi'den sanırsam bir saniye yavaştık. Ve şu an en son sırada bulunuyoruz çok ilginç bir şekilde.
Okay, there's 2 minutes left in this session and we're in the drop zone. We need a quick lap or that's qualifying over for us.
Bakalım son turumuzda bizi neler bekliyor. Şöyle genişten aldık biraz daha hızlanmak için. Bu arada Sebastian Vettel geldi. Sebastian Vettel geldi. Bir Aston Martin, hani Sebastian Vettel olması lazım. Ufak bir temas yaşadık. Bu çok kötü oldu bizim için. Kendisiyle beraber zaman turuna başladık. Bakalım o zaman turunu bitirdi mi? Hayır, o da zaman turunu atıyor. Çok kötü oldu. Bakalım birbirimize takılmadan ilerleyebilirsek çok iyi olacak. Bakalım 0.2 saniyelik gelişimi ilerliyoruz. Bakalım bu tur bize neler getirecek. Bu arada Sebastian Vettel sanki yarışıyormuşuz gibi bir taraftan geldi. Oruca doğru tırmanıyoruz beraber. Sebastian Vettel'in temasıyla beraber spin atıyoruz. Kanadımız kırılıyor. Kendisinin de kanadı kırılıyor. Arka kanadımız hasar alıyor. Yani resmen yarışıyormuşuz gibi Sebastian Vettel geldi. Bize geçiş yapmaya çalıştı. Ve gördüğünüz üzere ön kanadımız ve arka kanadımız hasar alıyor ve sıralama turları bizim için an itibariyle bitiyor. Maalesef yapay zekanın azizliğine uğruyoruz yine. Yani ben orada tamam yan yana olabiliriz fakat önündeyim. Önündeyim yani, zaman turunu ben atıyorum ilk başta. Sen niye yarışıyormuşuz gibi yapıyorsun ki burada? Yani inanılmaz gördüğünüz üzere. Yani video şanssızlıklarla başladı. Gördüğünüz üzere artık zaman turu atacak kadar vaktimiz de yok. 2 saniye, 1 saniye ve bitti. Yani maalesef gelişemiyoruz. Zaten çok yavaştık. İlk tur çok yavaştı. Bakın 1.42.1 bizim attığımız 1.45.7. Yani geliştirebilecek orta sektörde bir hata yapmıştım. Belki 1 saniye falan gelişebilirdik turun sonunda ama yani o bile baksanıza yetmeyecekmiş bize. Yani inanılmaz, Sebastian Vettel'in kurbanı oluyoruz. Maalesef. Artık yarışa doğru geçmekten başka bir çaremiz yok. Bakalım yarışta düzeltmeye çalışacağız bu işleri. Yarışın ilerleyen kısımlarına da yani şeyden bahsetmek istiyorum. Bu güncellemeden de bahsetmek istiyorum. Fakat yani çok kötü bir sıralama seansı geçirdik. Bakalım yarışımızı düzeltebilecek miyiz? Merakla bekliyorum. Artık yarışı bekliyoruz. Sebastian Vettel'in kurbanı olduk. Gazisi olduk. Bir kez daha oyunun gazisi olduk arkadaşlar maalesef ki. Olacak arada bunlar da yani can sıkmaya başlıyor bazen. Bazen can sıkıyor gerçekten de. Yapacak bir şey yok.
Artık yarış hafta sonu yarış gününe doğru ilerliyoruz. Belçika Spa-Francorchamps'ta
Welcome along then to the Belgian Grand Prix, the race that gave us the maiden victory for the Jordan team back in 1998.
yarış ilk başta kuru zeminde başladı. Yarışın son kısımları, son 5-6 tur yağmurlu şekilde tamamlanması bekleniyor.
And in the same team, the phenomenal debut of a young Michael Schumacher.
Intermediate lastiklere geçiş yapacağız. Ben tek pit stop deneyeceğim bu yüzden. Ekstra bir pit yapmayı düşünmüyorum.
There's always something special just around one of the many corners of this fan favourite circuit.
Bakalım 21 derecelik bir havamız var fakat parçalı bulutlu gördüğünüz üzere. Yağmur gelecek ilerleyen kısımlarda. Bakalım ne zaman gelecek. 7 kilometre uzunluğunda pist, takvimin en uzun pistinde 19 virajdan oluşan mükemmel Belgrad ormanlarının içinde Spa-Francorchamps'tayız. Gördüğünüz üzere çok yükseltili bir pist kendisi. Sanırsam takvimdeki en fazla yükselti farkı bulunan pisti kendisi.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race.
Ve artık grid'e beraber bakıyoruz, bakalım pole pozisyonunu kim almış? Evet, George Russell ikinci, Charles Leclerc birinci.
A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole, just ahead of George Russell, who starts this event from P2.
Bu sefer tersten başladım. Herkesi şaşırttım. Mercedesler ilk çizgiye çıkmayı başarmış sonunda. Carlos Sainz bakalım nerede?
As we continue through the rest of the grid today, we have Sainz, Hamilton, Sergio Perez, and Ricciardo, Bottas, Mick Schumacher, Verstappen and Fernando Alonso, Zhou, Ocon, Lando Norris and Vettel, Gasly, Albon, Lance Stroll and Kevin Magnussen, Oscar Piastri, Tiger, Tsunoda and Nicholas Latifi.
Normalde Ferrari'ler ilk çizgiyi kapatırdı. Evet, Carlos Sainz 3. sırada, Lewis Hamilton 4. sırada sanırsam. Evet, sıralamada da yağmur vardı fakat biz göremedik. Sergio Perez ve Daniel Ricciardo, Valtteri Bottas ve Mick Schumacher, Max Verstappen ve Fernando Alonso. Fernando Alonso kendini 2-3 atmış. Guan Yu Zhou 11. 12. sırada Ocon. Lando Norris ve Sebastian Vettel, bizi gazi eden Sebastian Vettel. 13. sırada Norris'in cezası var. Gasly ve Albon. Lance Stroll ve Kevin Magnussen. Oscar Piastri ve biz varız. 2 kişi de cezalı. Yuki Tsunoda ve Latifi'nin de cezası bulunuyor. Yuki Tsunoda bize çarptığı için gördüğünüz üzere en sonda çok değinmedim ama bize 5 sıralık bir grid cezası vardı.
It's almost time for those 5 red lights to go out then. Let's see who can prevail today.
Q1'in sonunda görmüştük. Söylemeyi unuttum. Burada belirtelim. Zaten büyük ihtimalle kendisi hem grid cezası aldı hem de motor cezası almış olması lazım. Evet, gördüğünüz üzere yarışın son kısmında yağmur bekleniyor. Orta hamurlarla başlayıp çok uzun bir stint atmayı düşünüyoruz. Bakalım ne olacak. Bu arada oyunun gerçekten güncellemeden sonra biraz sıkıntı yaşadığını şimdi yarışın içerisinde bahsedeceğim. Birazcık yarışa başlayalım, biraz ilerlesin. Bu sıkıntılardan bahsedeceğim. My Team'e burayı ayak uydurmaya çalışacağız. Onunla ilgili yorum yapacağım şimdi. Bir ilerleyelim, yarış başlasın. Evet, artık formasyon turu için her şey hazır ve herkes hareketleniyor formasyon turu için.
The formation lap gets underway and every driver will be looking to settle in for the race ahead, making sure that their car is ready for the battle once the lights go out.
Yani oyun güncellemeden sonra 1-2 saniye yavaşlamış. Bunda sıkıntı yok. Oyunu yavaşlatabilirler. Fakat bazı virajlara giriş çıkışlarda özellikle gaz verme sırasında viraj çıkışlarındaki gaza oturmada traction control dediğimiz olayda biraz farklılık var. Ben çok sıkıntı yaşamadım ama farklılık var, hissettim. Hemen kendimi adapte ettim. Bir farklılık var, onda sıkıntı yok.
We're almost ready to start the race as the cars take their positions on the grid and the drivers and teams making their final preparations.
Fakat bazı virajlardaki körbler özellikle değişmiş. Yani sıkıntı oluyor. Artık çok rahat bir şekilde saldırdığım körplere saldıramıyorum. Yani tam gaz dönebildiğim bazı yerlere tam gaz dönemiyorum. Çok yüksek hızlı virajlardan bahsediyorum. Oyunu yani gerçekten bir güncellemeyle bir oyun ne kadar geriye gidebilir? Onun örneği yani bu maalesef. Lastik şeyini düzeltmişler sonunda. Onu bu yarışa dikkat etmedim. Maalesef lastiklerimiz bu yarışta çok aşınıyor. Maalesef bu yarışta lastiklerimiz çok aşınacak. Lastik basınçlarını artık düşük kullanmamız gerekiyor. Normalde lastik basınçları fullleyip müzik hızına avantaj elde edip hem de çok fazla aşınma olmadan yarışabiliyorduk. Fakat maalesef bu da değişmiş. 5 kırmızı ışık gelsin, bir yarışa başlayalım. Ondan sonra gerisine devam ederiz. Anlatmak istedim daha var. Bakalım artık her şey hazır. 5 kırmızı ışık bekliyoruz Spa-Francorchamps'ta. Belçika'da sezon ikinci yarısında startı Veriyoruz ve yarış başlıyor. Bakalım nasıl bir atılım yaptık. Gördüğünüz üzere makul bir start aldık. Fakat Yuki Tsunoda uçarak kalktı resmen. Bakalım şimdi kendimizi iç kısma doğru attık. Evet, bakalım frenleme kısmında Alexander Albon yanına kadar geldi. Sebastian Vettel de şöyle ucundan bir yanına gelsek de maalesef o kadar hızlı değiliz. Alexander Albon'la şu anda yan yanayız. Oruca doğru, Radillion'a doğru ilerliyoruz. Bakalım şimdi. Kendisi içeride, biz dışarıdayız. Alexander Albon içeride, biz dışarıdayız. Kendisi bize Oruca gelirken geçmeyi başardı. Artık Radillion'un çıkışında. Bakalım arkada da Oscar Piastri bu arada çok süratli bir şekilde bize karşı yaklaşıyor şu anda. Kendisi hava koridorumuzda, kendimizi dış kısma attık. Kendisi içeri geçti. Takım içi mücadele var şu an veya F1 Racing'de bakalım. Çok süratli bir şekilde kendisi geldi. Frenleme noktasında ufaktan frenlemeyi kaçırdık. Piastri dışarıda. Şimdi biz içerideyiz. Evet, şimdi kendisi içeride, biz dışarıdayız bu viraj kombinasyonunda. Bu arada sarı bayrakları var. Carlos Sainz. Carlos Sainz spin atmış vaziyette. Carlos Sainz spin atmış vaziyette. O ön tarafta ortalık karışmış sanırsam. Ön tarafta ortalık karışmış. Bu arada Oscar Piastri ile mücadelemizi şimdilik kazandık. Bakalım yerimizi koruyabilecek miyiz takım arkadaşımıza karşı.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Kendisi çok süratli bir şekilde yaklaşıyor Puhan'a doğru ilerlerken. Kendisi içerideki şansını denedi. Biz ufak yer bıraktık kendisine. Bu arada ön tarafta Sebastian Vettel var. Alexander Albon kapışıyor. Biz de arkada Oscar Piastri ile kapışıyoruz. Yarış çok hızlı başladı. Şimdi kendimiz iç kısımdayız. Yavaş viraj kombinasyona doğru ilerlerken hala bırakmıyor Oscar Piastri. Mükemmel mücadele halinde. Arkadan kayma başladı Oscar Piastri. Arkadan kayma başladı. Son anda toparladı takım arkadaşımız. Orada aracı kontrolünü tutamasa büyük ihtimal hem biz ve kendisi çok büyük bir kazaya karışabilirdik. Takım için çok kötü olacaktı. Bu arada Sebastian Vettel ve Alexander Albon artık hava koridorundayız. ERS'yi de açtık. Çok süratli bir şekilde arka düzlükte kendilerine yaklaşmaya çalışıyoruz. Bakalım buradan neler çıkacak. Bir geçiş veya iki geçiş birden yapabilecek miyiz bakalım. Artık bus stop çıkana doğru ilerliyoruz. Sebastian Vettel'e çok yakınız. Alexander Albon, Sebastian Vettel yan yana. En içeri attık şimdi kendimizi. Bir dive bomb geldi bizden. Ufak bir temas var Alexander Albon'la. Bakalım aracımızda bir sıkıntı var mı? Gerçekten bir dive bomb attım. Yalan yok. Bu bir dive bomb'tu.
Tyre condition is still looking good.
Evet, araçta bir sıkıntı yok. Bak Alexander Albon çekiş kısmında bizden daha iyi olduğu için şu an iç kısmında kendisini attı. Biz dışarıdayız. Mükemmel başladı yarış. İnanılmaz bir mücadele var ilk turun sonuna doğru ilerlerken mücadele hiç bitmiyor şu ana kadar. Alexander Albon içeride, biz dışarıdayız. Artık Oruç'a doğru ilerliyoruz. Kara bulutlar geldiğinde görüyoruz ufaktan. Evet, Oruç'ta biz dışarıdayız, kendisi içeride. Alexander Albon'u şimdi geride bırakmayı başarıyoruz. Bakalım. Hala hava koridorunda kendisi. Gördüğünüz üzere Alexander Albon dışarıyı seçti şimdi. Biz içerideyiz. Bakalım. İlk düzlüğü sonuna doğru gelirken Sebastian Vettel de içeriye girdi. 3 araç yan yana geliyor viraja doğru. Sebastian Vettel körpten sekti, bize temas etti. Bakalım aracımızda bir sıkıntı var mı acaba? Pist dışına uçtuk. Sebastian Vettel'e hala yan yanayız bu arada. İlk sektörün sonuna doğru gelirken yavaş yavaş kombinasyona doğru ilerliyoruz. Sebastian Vettel içeride, biz dışarıdayız şimdi bakalım. Şimdi neler olacak? Ufak bir temas oldu az önce aramızda gördüğünüz üzere. Kendisi çıkandan uçtu. Biz içerideyiz. Kendisi dışarıda. Bakalım yerimizi korumaya çalışıyoruz. Hala Sebastian Vettel bırakmıyor. İnanılmaz bir mücadele halindeyiz. Sıralama seansında kaza yaptığımız isim de bu arada Oscar Piastri Puhan'a doğru ilerlerken içeriden kendisini gösterdi. Ayağımızı gazdan çektik. Kendisi temas etti Sebastian Vettel'e. Ön kanada bir hasar olabilir. Evet, bu arada Carlos Sainz. Carlos Sainz arkada büyük bir kaza var. Bakalım ne oldu? Carlos Sainz evet şu an için yarış dışı. Carlos Sainz yarış dışı, bakalım ne olmuş. Geriye sarıyoruz hemen. Bakalım Carlos Sainz ne olmuş Puhan'da. Evet, Lance Stroll çok başlamış. Kendisi arkadan gelip Lance Stroll'e girmiş. Çok büyük bir kaza var. Bakalım.
Güvenlik aracı çıkacak mı? Hayır. Sanal güvenlik aracı devrede. İkinci turun sonuna doğru gelirken sanal güvenlik aracı devrede. İnanılmaz başladı yarış fakat evet, yani Alexander Albon'la mücadelemizde oradaki körbün üzerinden geçtiğimiz için tabanda bir hasar oluştu ve rear difüzörde de Sebastian Vettel'le mücadelemizde oradaki o büyük körbten sektiğimiz için difüzör hasar aldı.
Okay, we think the underbody's incurred some slight damage, but nothing too serious at the moment, just be careful. You have damage to the rear diffuser. Repeat, damage to the rear diffuser, just be aware. Tyre conditions are looking good. Okay, VSC ending.
Yani maalesef şanssızlıklar devam ediyor fakat çok bir tempo kaybı olacağını düşünmüyorum.
We're going green. Maintain positive delta until the green flags.
16. sırada bakalım ön grubu yakalamaya çalışacağız. Şu an için ön gruptan biraz kopmuş durumdayız gördüğünüz üzere. Oscar Piastri'nin hava koridorundayız. Sanal güvenlik aracı biterken. 3. turun artık ilk sektörüne Eau Rouge Raidillon kısmını geride bırakmak üzere ilerliyoruz bakalım. Neler olacak şimdi? Oscar Piastri'nin hava koridorundayız. DRS'miz olacak şimdi. DRS'ye de açtık. Kendisinde DRS var. <clears throat> Çok sert bir şekilde yaklaşıyoruz. Kendisi iç kısmı seçti şu anda. Biz dışarıya doğru atacağız şimdi kendimizi. Frenlemek odasına gelirken biz dışarıdayız. Kendisi içeride. Şimdi diğer viraj için biz içerideyiz. Kendisi dışarıda. Bakalım hala takım arkadaşımızla mücadele halindeyiz. Veya F1 Racing'de iç savaş var. Hala yan yanayız kendisinde. Mükemmel bir savaş var kendi aramızda. Fakat ön gruptan kopuyoruz bu şekilde yaparak. Şimdi Oscar Piastri tekrardan içeride. Biz dışarıdayız. Yavaş yavaş kombinasyonu ilerlerken ikinci sektöre girmiş bulunmaktayız. Artık Oscar Piastri'yi yerini bıraktık. Kendisi yerini sağlamlaştırdı. Ufaktan bir arkadan kayma var bu arada. Yuki Tsunoda arkamızda yakın. Bakalım kendisi atak fırsatı bir şeyler deneyecek mi? Şimdi kendisi bir şeyler denemiyor Puhon'a doğru ilerlerken. Bakalım Puhon'un çıkışında. O ikinci sektörün sonuna doğru ilerlerken bakalım. Şimdi Yuki Tsunoda şansını denese de yerimizi iyi bir şekilde savunduk şimdilik. Oscar Piastri'nin arkasındayız. Takım arkadaşımız bizi çok güzel bir şekilde gelip geride bıraktı az önce ve tekrardan da yerini korumayı başardı. Bildiğiniz üzere az önce DRS düzlüğünde artık son sektöre girmiş bulunmaktayız. Bakalım Yuki Tsunoda arkamızda. Önümüzde Piastri var ve artık dördüncü turun baş kısımlarındayız. Bakalım ön grubu yakalayabilecek mi? Önde var, sarı bayraklar var. Bir Ferrari sürücüsü Charles Leclerc sanırsam motor patlattı kendisi. Biraz sonra kendisine döneceğiz. Biz şu an Yuki Tsunoda ve Oscar Piastri mücadele halindeyiz. Biraz sonra kendisine neler olduğuna bakacağız. Kevin Magnussen bu arada henüz tur attı. Kendisi sanırsam ilk turda bir temas yaşayıp arkalara düşmüştü.
The rear diffuser's taken a little damage, but perfection's legal for now.
Evet, Charles Leclerc gördüğünüz üzere yarış dışı. Bakalım Oscar Piastri'ye karşı tekrardan geliyoruz. Kendimizi tekrar dışarı tarafa attık. Oscar Piastri içeride. Şimdilik otomobil güzel bir şekilde kolmadı. Kendisini geçebilecek fırsata sahip değiliz. Bakalım Charles Leclerc neler olmuş şimdi. Bakalım nasıl yarış dışı kalmış. Evet, Charles Leclerc arka düzlüğe çıktığı zaman bir anda motor kesilmiş. Gördüğünüz üzere bir motor arızası, IC problemi sanırsam. Kendisi yavaş yavaş kenara doğru ilerliyor şu anda gördüğünüz üzere. Kimseye bir sıkıntı çıkarmadan sağ taraftan ilerliyor. Ve sağ tarafa park ediyor. Charles Leclerc Ferrari'ler yarış dışı. Bakalım Ferrari'nin olmadığı yarışı kim kazanacak çok merak ediyorum. Arka düzlükte ilerlerken bu arada Yuki Tsunoda çok süratli bir şekilde kendisi bize doğru yaklaşıyor. Bakalım şimdi kendini iç tarafa doğru gösterdi. Biz dışarıdayız bakalım şimdilik. Hızlı Sol viraja doğru ilerlerken kendisiyle yan yana ilerle Bus Stop şikanına doğru ilerliyoruz şu anda. Bakalım kendisi dışarıda, biz içerideyiz. Bus Stop şikanına doğru gelirken hala kendisi zorlamakta. Kendisine yer bıraktık, şimdi dış taraftan dönüyoruz. Bus Stop şikanı geride bırakırken ufak bir temas var fakat bizde değil. Lance Stroll ile Yuki Tsunoda arasında bir temas oldu. Lance Stroll biraz geriye düştü o sebepten dolayı. Tekrar şimdi dış kısma doğru geliyor Japon pilot ve frenlemeye kaçıyor kendisi. Dışarıya uçtu. Arkamızda şu an 0.5 0.6 saniye fark açıldı derken 0.3'e indi tekrardan. Bu nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Yani bu nasıl bir inmedir? İnanılmaz. Artık arka düzeye ilerlerken Yuki Tsunoda çok sert bir şekilde gelip biz geçmeyi başardı. 16. sıraya geriledik. Hafif hasarlı aracımızla beraber şimdi bakalım. Frenleme noktasına gidiyoruz. Hafif çizgiden taştı kendisi. Farklı bir çizgi deniyoruz biz de. Arkadan bir temas var. Lance Stroll. Lance Stroll bize temas ediyor ve spin atıyoruz maalesef. Lance Stroll bir dive bomb attı. Yani bizim attığımız dive bomb neyse de yani bu inanılmaz ya. Bakın şimdi izleyeceğiz. Evet bakın burada kendisi bizi geride bıraktı ve biz artık çizgideyiz ama o kendisinde yer yok. Kendisinde yer yok. Yani Lance Stroll pist dışına taşarak bizi geçmeye çalışmış. O öyle de yaptığı için maalesef bize temas etti ve spin attık maalesef. Yani çok kötü başlayan yarış hafta sonumuz çok kötü bir şekilde devam ediyor. Bakalım yani hem aracımız hasarlı gördüğünüz üzere. Arka difüzör ve tavanda hasar var ve Kevin Magnussen artık yumuşak lastik gerildi. Biz geriye düştüğümüz için tempoda kaybettik. Gelip bizi şimdi geçmek için yer arıyor, fırsat kolluyor. Bakalım kendisi bizi bas çıkarına geldi, bize şimdi geçmeyi başaramadı. Bakalım ama ilk düzlüğe çıkarken kendisi neler yapacak maalesef. Yani artık bizim için yarış çok bir anlamsız oldu.
Only slight damage, nothing too serious at the moment.
Yağmur gelecek, yağmuru bekliyorum. Acaba yağmurdan sonra bir güvenlik aracı, sanal güvenlik aracı, yani bir şeyler olup olaylar karışıp ön gruba yaklaşabilirsek bir şeyler olabilir.
Just be careful. There is a few slight dents and damage. You might start to feel the effects. Okay, no issues with the tyre wear for now.
Bu arada sarı bayraklar var ön tarafta.
Keep taking care of it.
Ön tarafta sarı bayraklar var. Bu arada Max Verstappen bir Red Bull pilotu. Max Verstappen yarış dışı. O da kendisinden motor arası yarış dışı kaldı. Bu arada az önceki Magnussen bizi geçti ve tekrardan pite daldı kendisi. 9. turun artık sonuna doğru gelirken bu turda bize Jeff pite Mark düzeltiyorum. Mark bizi pite çağırsa biz pite girmiyoruz. Bakalım yağmuru kovalıyoruz, güvenlik aracı kovalıyoruz. Yani Lance Stroll'ün temasıyla yarışımız resmen berbat oldu. Bir dive bomb geldi AI'dan. Olabilir böyle şeyler, sıkıntı yok. Bunlara okeyiz ama bu hafta sonunda bu kadar çok şanssızlık bizi artık üzdü.
Dries definitely seem like the fastest tyre at the moment.
İlk başta Sebastian Vettel'in bize teması, sonra yarıştaki aracımızın hasarı, ondan sonra Lance Stroll'ün temasıyla beraber hafta sonumuz berbat oldu. Bu arada Alexander Albon uçarak geliyor hasarlı aracımıza karşı ve artık yağmur damlamaları piste geldi.
Okay, conditions are going to keep deteriorating for 10 minutes at least. Okay, dries seem like the best tyre for now.
Bakalım bize intermediate lastikler için biraz sonra piste gireceğiz ama Alexander Albon önce gelip bizi DRS ile birlikte yanımızdan gelip geçiyor maalesef. Maalesef, maalesef. Maalesef gördüğünüz üzere. Pardon, Nicholas Latifi düzeltiyorum, Nicholas Latifi pit çıkışında.
Check your MFD for a new strategy option.
Herkes sert lastiklere geçmişti.
Got that confirmed.
Maalesef Nicholas Latifi bizi gelip geçiyor.
Ve artık intermediate lastikler için pite doğru yöneleceğiz.
At least another 10 minutes until this rain evens out. Stay alert out there. Dry.
Evet, artık pite doğru ilerliyoruz ve Kevin Magnussen az önce bizi kendisi geride bıraktı. Orayı göstermeye niyetinde bulunmadım. Çünkü zaten bir anlamı yok artık bizim için. Artık güvenlik aracı son 5 turdan birinde güvenlik aracı çıktı çıktı çıkmadı arkadaşlar. Geçmiş olsun. Zaten çok kötü olan hafta sonu bizim için çok kötü bir şekilde sonuçlanacak. Yani pitimizi yapıyoruz. En azından hızlı bir pit servis alalım derken Oscar Piastri'den dolayı ufak bir yavaşlık var. Gördüğünüz üzere 2.6 saniyelik bir pit oldu.
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
Evet, Max Verstappen, Charles Leclerc ve Carlos Sainz favori dörtlüden 3 tanesi gitti.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Sergio Perez ve Mercedesler yarışta, bakalım yarışı şu an için bir Mercedes lider götürüyor. Evet, bir Mercedes lider şu ana kadar. Bakalım o Mercedes yarışı kazanabilecek mi? Mercedes sezondaki ilk galibiyetini alabilecek mi? Yani dediğim gibi oyuna geri dönelim şimdi arkadaşlar. Artık bizim çok bir yarışın bir önemi yok. 15. turun orta noktasındayız. Alexander Albon bizi kovalıyor. Dışarıya taştık bu arada. Yani dediğim gibi oyunda yani bu güncellemeden sonra ufak bir değişiklikler var. Sıkıntı o. Yine lastiklerimiz, ben bu yarışı artık bilmiyordum. Çünkü yarışı yaparken direkt oyuna girdim. Biraz denedim time trial'da, sonra direkt geçtim. Ama lastik aşınma seviyesi de değişmiş. Basınç arttığı zaman artık daha fazla aşınıyor. Gerçekçi olmasından dolayı böyle yaptılar. Bu doğru bir şey, burada sıkıntı yok. Bunu bilmiyordum. Bu yarışa böyle başladık. Zaten çok etkilenmedik ondan. Zaten biz hasardan, temaslardan falan filan olduğu için lastik aşınmasını da çok fazla deneyemedik. Ona bir ayar çekeceğim bir sonraki yarışlarda. Sıkıntı yok fakat yani dediğim gibi oyunun oynanışını niye elliyorsunuz ben onu anlamıyorum. Tamam, oyunu yavaşlatın, gerçeğe uyarlamaya çalışın. 1-2 saniye oyun yavaşlasın ama yani oyunu yavaşlattığınız zaman niye bazı körplerdeki işte bizim değdiğimiz zamanki aracın verdiği tepkiler değişiyor? Niye bazı virajlarda, hızlı virajlarda rahat bir şekilde artık ilerleyemiyorum? Ya çok ilginç. Mesela İngiltere'nin ilk virajı Abbey virajında normalde tam gaz hiçbir şekilde sıkıntı olmadan dönebiliyorduk fakat şu an dönemiyoruz. Yani hafif ayağımı gazdan çekmek zorunda kalıyorum. Yani böyle sıkıntılar ve Copse virajı, Copse'u da ayağımızı gazdan çekerek dönebiliyorduk.
Gap to your teammate ahead is 21.2 seconds.
Artık fren yapmamız gerekiyor Copse'da.
I can confirm it's an issue with our engine, I'm afraid.
Yani niye oynanışı elliyorsunuz onu anlamadım. Tamam, araçları yavaşlatın, sıkıntı yok ama oynanışı değiştirmeyin. Mesela oyunun ilk çıktığı gün ben oyuna aşık olmuştum, yalan yok. Oyun gerçekten mükemmeldi. Belki F1 2020 vibe almıştım oyundan fakat güncellemelerden sonra oyun yine geriye gitmeye devam ediyor. Artık sağ üstteki şeyi düzelttiler bu arada güncellemeden sonra. Bu arada burada bir spin attık. Maalesef bizim için artık yarış çok kötü geçti. Araç artık yolda durmuyor, hasarlı aracımız. Ve buradan sonra artık yarıştan çekilmeye karar verdim arkadaşlar maalesef. Biraz sonra yarıştan çekileceğiz. 10 turun sonunda bizim için bir vasat bir hafta sonu. Mükemmel geçen hafta sonlarının ardından bir tane kötü yarış olacaktı. O da Belçika'ya denk geldi. Artık yarıştan çekiliyoruz. Dediğim gibi oyunu niye bozarsınız? Yani maalesef oyunu birazcık dengesi bozuldu yani. Ne yalan söyleyeyim, dengesi bozuldu. Kendimi adapte etmeye çalışacağım tekrardan. Adapte ettiğim gibi sayılır. Sadece lastik aşınması problemini online'da oynadım, biraz fark ettim. Onu da izlediğim YouTuber'lardan, yabancı YouTuber'lardan Limitless olsun, işte şey olsun, yani Open olsun, onlardan fark ederek tekrardan bir ayar çekeceğim lastik basıncına.
A difficult race then on one of the all-time classic circuits, but they persevered to take the win here today.
Ve Mercedes bu arada sezonun ilk galibiyetini alıyor. Lando Norris podyumda, Sergio Perez ikinci olmuş bu arada. Pardon, Daniel Ricciardo, evet Daniel Ricciardo 3 numaralı pilot, pardon. Daniel Ricciardo podyumda, kendisi de gerçekte de bir podyum bekliyordu ve George Russell kariyerinin ilk galibiyetini
Ant, talk to me. What do you think it was sealed the win?
Well, they clearly have a car that comes alive in the kind of conditions we are dealing with today.
Belçika'da alıyor. Bildiğiniz üzere 2021 yılında o yağmurlu yarışın yapılamadığı yarışta kendisi podyuma çıkmıştı ve kariyerinin ilk podyumuydu.
It's a very balanced package in the wet, and what that means is drivers have confidence to attack.
Bu da kariyerinin ilk galibiyetini oyunda Belçika'da alıyor. Kendisi için ikonik bir galibiyet oldu oyunda.
Having that confidence gets you the power earlier, it lets you brake later, and it's got you a long way up the road.
Mercedes sezonun ilk galibiyetini Belçika'da sezonun ikinci yarısı başlamışken alıyor. Bakalım gerçekte de böyle bir atılım görebilecek miyiz Mercedeslerden? Artık podyuma doğru ilerliyoruz. Bu kötü vasat hafta sonu geride bırakırken bu My Team bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar maalesef ki.
So after a magnificent race, we can now see the drivers making their way to the podium. Once again, it's the Silver Arrows who take the top spot, a well-earned victory for Mercedes.
Güzel bölüm olmadı fakat bakalım Hollanda Grand Prix'si var bundan sonra. Hollanda Grand Prix'te bakalım neler yapacağız. Bekleyip göreceğiz. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysem affola. Kendimi her geçen gün geliştirmeye çalışıyorum. Bu videoda da biraz heyecanlı anlattığım yerler oldu. Umarım düzgün bir şekilde size aktarabilmişimdir. Şimdiden herkese izlediği için teşekkürler. Videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz isterseniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Podyum seremonisiyle sizi baş başa bırakıyorum. En sonda puan kısmı ve puan tablosunu göreceksiniz. İyi günler. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Bay bay.
And after this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table. Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson. Who do you pick?
Well, you've put me in a bit of a tight spot today, but I think I'll go for Pierre Gasly. He kept a cool head under pressure and made the most of some difficult circumstances.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship. The lead at the top comes down after a strong weekend from the challenging pack. There was also a strong showing from the McLaren team today as they make their way up the standings. It's been an absolutely wild weekend of Formula One action, and I can't wait to see what's next.